Merhabalar herkese. Bugünkü konumuz aklındaki kişi için ne ifade ediyorsun? Bu insan için tanımın, karşılığın, hayatındaki anlamın, yerin nedir? Buna bakmaya çalışacağız. Burada aslında en çok sorgulamak istediğim şey şu. Hani siz her ne kadar karşıdaki insana kıymet veriyor olsanız da bu insanın size vermiş olduğu değer gerçekten bir sevgili, bir eş olarak mı, yoksa bir arkadaş gibi mi görüyor, yoksa size karşı duygusal bir gelişmişliği yok mu? Bunu görmeye çalışmayı planlıyorum. Böyle bir açılım gerçekleştireceğiz. Buna bakacağız şimdi. Bu insanın size karşı verdiği değer ve duyguları ne alemde? İlk deste için para kralı, ikinci deste için de değnek kralı kartına odaklanabilirsiniz. Burada kartlar, kişiler ya da özellikle bir burç grubunu temsil etmek durumunda değil. İçinize hangisi doğuyorsa bunu seçmeniz gerekiyor. Özellikle seçilen deste zaten burada bir anlam ifade etmeyecektir. Daha ziyade aslında burada sadece içgüdülerinizin, hislerinizin yönlendirdiği deste sizin için çok daha anlamlı olacaktır. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Evet. Şimdi para kralı destesiyle başlayalım bakalım. Acaba bu insan için ne ifade ediyorsunuz? Bu kişinin size bakış açısı nedir? Onun için, onun hayatında yeriniz nasıldır? Şöyle bir çekeceğim. Evet. Hoş geldiniz diyorum. İlk desteği para kralı seçen arkadaşlarım için. Şimdi sizin için niyetimi alıyorum. Bu desteği seçmiş olan, para kralını seçmiş olan, ilk desteğe gelmiş olan arkadaşlarım için niyet ediyorum. Ve sorumu soruyorum. Acaba aklındaki kişi için ne ifade ediyorsun? Onun hayatında senin yerin ne? Aklındaki kişi için ne ifade ediyorsun? Onun için anlamın nedir? Yine ilk desteği seçen arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Aklındaki kişi için acaba ne ifade ediyorsun? Onun hayatında nasıl bir yere sahipsin? Şöyle biraz geri çekeceğim. Evet, şimdi şöyle bir burç gruplarından başlayalım arkadaşlar. İlk önce bakıldığı zaman sizin ya da karşı tarafın burç grupları içerisinde Koç, Aslan, Yay, İkizler ve Boğa, Başak, Oğlak etkisinin yoğun miktarda olduğunu görüyorum. Bunlar burç grupları olmasa bile yansıttığınız enerjiler dahilinde olabilir. Şimdi bu insanın hayatına nasıl bir yere sahipsiniz, bu insan sizi ne olarak görüyor, onun için ne ifade ediyorsunuz dediğimde Bana bir kere burada büyük bir kısmınız için aslında daha öncesinde yaşanmış bir flört deneyimi olabilir, bir ex partner, yani eski sevgili durumu söz konusu olabileceğinden bahsediyor. Çünkü burada yeni bir şeyden ziyade daha önce denenmiş ya da daha önce bir şekilde bir tanışıklık, birbirinizden haberdar olma, birbirinizle ilgili fikir sahibi olmak gibi durumların varlığı olmuş ve sonrasında da araya negatif bazı olaylar girmiş gibi görünüyor. Şimdi kişinin enerjisine baktığımda bir kere kişi kendinden çok emin. Hani bu ister kadın olsun ister erkek olsun, yani siz hangi cinsiyetten bu desteği seçmiş olursanız olun, karşınızdaki kişi kendinden çok emin, kendini beğenmiş, etraf tarafından beğenildiğinin farkında. İşte bu hem fiziksel açıdan bir beğenilme olabilir, hem işte maddi açıdan, belki işte eğitim açısından, kültürel açıdan beğenilme olabilir. Her ne olursa olsun diyor ki ben beğenildiğimin, talep gördüğümün farkındayım. Benim etrafım kalabalık, beni beğenen kadınlar ya da erkekler var şeklinde bir durumdan bahsediyor. Aynı şekilde size karşı tavırları, tutumları da ister ilişkinin başında ister sonunda olsun hiç fark etmez. Hani biraz egoist, biraz kendini beğenmiş ya da hani sen olmasan da olur, benim hayatım devam eder ya da sen benim için elzem bir ihtiyaç değilsin şeklinde yaklaşımları olan biri olmuş olma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Hani bu özellikleri kaynaklı aslında hani sizi beğenmiş olmasına rağmen size çok da böyle hani ne diyelim, yani sizi çok gözünde büyütmemiş gibi bir tavra bürünmüş olabilir. Sizi kontrol etmeye çalışmış olabilir. Biraz arada ego savaşları ya da ben senden daha üstteyim, ben senden daha iyiyim şeklinde alttan alta imalar ya da bunu hissettirmek gibi bir çabası söz konusu olmuş olabilir gibi görünüyor. Bu insan hayatındaki yerinize baktığımda şundan bahsediyor. Bir kere bu insan sizden çok fazla etkilenmiş arkadaşlar. Bunu muhtemelen bazılarınız için, hatta belki büyük bir kısmınız için karşıdaki insan ya hiç dile getirmemiş ya da hiç hissettirmemeye çalışmış olabilir. Bu insanın sizi tanımlama şekli şu. Hani ben kendimi beğenen bir insanım ama hani karşımdaki kadın ya da adam aslında girdiği ortamlarda böyle fark edilen, insanların dikkatini üzerine çeken, hatta ortak bir ortama girdiğimizde insanlar bana değil de ona bakıyordu. Ben aslında onun çok dikkat çektiğinin, benden bazı özellikleriyle daha fazla olduğunun, işte daha güzel, daha yakışıklı, daha eğitimli, daha kültürlü ya da aura açısından çok daha fark edilen bir karakter olduğunu farkındaydım. Alttan alta aslında buna böyle bir sinir olma, kıskanma ya da kendimi onun yanında kötü hissetme gibi enerjilere de sahiptim diyor. Ama ben karşıdaki insana bunu kesinlikle belli etmedim. Hani ben ağzımdan bu lafı, bu enerjiyi ya da bu görüntüyü genel anlamda benden kolay kolay alamazsınız. Çünkü bu benim egoma ters dediği bir durumdan bahsediyor. Yani muhtemelen bu insan sizi çok fazla beğendiğini ve gözünde çok büyüttüğünü size göstermemiş, söylememeye çalışmış olabilir. Hatta tam tersiymiş gibi davranmış olma ihtimalleri yüksek gibi gözüküyor. Yani çok beğendiği halde işte beğenmiyormuş gibi, senin de kaşın şöyle, senin de gözün böyle, işte biraz kilo ver, biraz kilo al ya da işte o kadar da güzel değilsin dememiştir ama şey demiş olabilir. Hani alttan alta böyle hani çok da güzel değilsin aslında gibi bir imada bulunmuş olabilir gibi gözüküyor ya da aynı şekilde yakışıklı değilsin gibi bir imada bulunmuş olabilir. Biraz sizin özgüveninizi oynamaya çalışmış. Hani dikkat çektiğinizin farkında olduğu için Sanki onu biraz aşağı çekmek ve kendi kontrolü altına alabilmek için alttan alta size tam tersi gibi davranışlarda bulunmuş olma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Sizi tanımlama şekli bir kere çok özgüvenli olduğunuzun farkında, kendinize güvendiğinizin farkında, kendinize yetebildiğinizin farkında ve aslında kendinizi beğendiğinizin, iyi bulduğunuzun da yine bilincinde olan bir insandan bahsediyor. Bunun için sizi kolay kolay yıkamayacağını, kolay kolay zarar veremeyeceğini düşünmüş olma ihtimali de yine aynı şekilde yüksek şeklinde görünüyor. Burada bir o kadar da sizin aslında çok hani zeki, her şeyin farkında, uyanık bir yanınızın da farkına varmış gibi gözüküyor. Hani bazı şeyleri dile getirmemiş olabilirsiniz. Dile getirmediğiniz şeylerin de arka planda varlığının farkında olduğunuzu ve karşı tarafa da buna göre davrandığınız aslında. Hani ben ne kadar uyanıksam karşımdaki kadın ya da erkek de o kadar uyanıktı dediği bir durum söz konusu. Bu insan sizi manipüle etmeye çalışmışsa siz bunun farkına varmış olabilirsiniz ve tam tersine. Yani burada aslında kişinin yaptığı şey kendisini aynalamış olabilirsiniz. O geri çekildiyse siz geri çekilmişsinizdir. İşte o sizi kontrol etmeye çalıştıysa siz onu kontrol etmeye çalışmış olabilirsiniz. Ya da aynı şekilde bazı hareketlerinizi böyle planlı programlı, stratejik ya da işte bana bazı şeyleri yaptırmak için böyle bir yol izliyor şeklinde bir izlenim uyandırmış olma ihtimalinizin varlığından bahsediyor. Bu insan sizi kendi yanına çok yakıştırmasına rağmen size yani hak ettiğiniz değeri vermemek ya da kendi hayatında yer açamamak gibi bir mesajdan, bir konudan bahsediyor arkadaşlar. Hani burada esas konumuz şey ya, onun hayatındaki yeriniz ne? Onun hayatındaki yeriniz tam anlamıyla bana tam anlamıyla yakışan, benim yanımda olması gereken kadın ya da erkek ama aynı zamanda benden hak ettiğini alamamış, benden zarar görmüş ya da bu ilişkiden zararlı çıkmış bir kadın ya da erkek diye tanımladığı bir durum söz konusu. Bu insan daha öncesindeki ilişkilerde karşıdaki kadını ya da erkeği hani sevmediği halde, aşırı beğenmediği halde ya da kendisine yakıştırmadığı halde size yaptıklarını onlara yapmamış olabilirler. Yani burada çok enteresan bir mesaj var. Sizi belki o kadar çok üst noktaya koymuş ki ya çok beğenmiş ya çok sevmiş ya kendine çok yakıştırmış ya sizi böyle çok aşırı kültürlü, donanımlı, eğitimli bulmuş. Bu sebepler kaynaklı hem sizi çok fazla beğenmek, hayran olmak gibi duygulara sahip olurken hem de bir o kadar kimseye davranmadığı kadar kötü davranmış. Yani bana anlattığı hikaye biraz daha bu. Yani onun gibi bir kadın ya da erkek benim hayatıma kolay kolay girmezdi. Ben onun çok iyi olduğunu farkındaydım. Onu çok beğeniyordum ama arka planda aslında biraz egom bazı şeylere ters düştü. Kendimi yetersiz hissettim. Bazı noktalarda biraz onu kıskandım ya da onu kontrol edemeyeceğimi fark ettim. Çünkü o da benim kadar güçlüydü ya da özgüveniyle başa çıkamayacağımı fark ettim. Ve onu alt edebilmek için aslında kimseye yapmadığım hareketleri ona yaptım, kimseye söylemediğim sözleri ona söyledim. Burada yani bir kısmınız için aldatma senaryosu var arkadaşlar maalesef ki. Yani bu insan Sizi eleyebilmenin tek yolunun başka bir kadın, başka bir erkek olduğunu hissetmiş olabilir. Yani bu insana belki bazılarınız biraz aldatılma ya da terk edilme korkunuzu hissettirmiş olabilirsiniz. Bu insan da bunu fark ettiği için sizi sadece oradan vurabileceğini düşünmüş olabilir. Bu bazılarınız için geçerli. Bazılarınız için de şöyle bir şey var. Hani bir kadının rakibi ya da bir erkeğin rakibi olsa olsa başka bir kadın ya da erkektir gibi bir algıya sahip olduğu için diğer konulardan onu vuramayacağım. İşte sen çirkinsin diyemeyeceğim, sen işte kültürsüzsün diyemeyeceğim, sen işte eğitimsizsin diyemeyeceğim. O zaman ne yapayım? Başka bir kadın ya da başka bir erkekle onu aldatayım ki işte kendini değersiz hissetsin, yetersiz hissetsin ya da hayatı boyunca beni unutamasın. Hani burada size bir darbe vurarak sizin özgüveninizi, sizin hayatınızı, sizin psikolojinizi etkilemeye çalışan bir insanın varlığından bahsediliyor. Burada aslında bu insanı biraz narsist bir kişilik olarak da adlandırabiliriz. Çünkü kendi çıkarları ve kendi egosu doğrultusunda size zarar vermekten çekinmemiş. Hani bu yaptığı şeylerin çok yanlış olduğunu aslında bilincinde olan, arka planda pişmanlığı ya da böyle bir duygusal ezikliği olan bir hali de var. Ama buna rağmen olmaz, işte benim egom aşağılanmamalı, işte benim egoma zarar gelmemeli şeklinde bir düşünceye sahip olduğu için sizin güveninizi zedelemek, işte sizi özdeğersiz, işte öz saygısız bırakmak gibi bir yol izlemiş olma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Yani sizi tanımlama şekli şu: çok beğendiğim, çok hayran olduğum, saygı duyduğum bir kadın ya da erkek. Çok donanımlı, çok akıllı, işte özgüvenli, şöyle böyle, hani size gerçekten çok yüksek meziyetler yüklüyor. Ama aynı zamanda aldattığım kadın, aldattığım erkek, psikolojisini bozduğum kadın, psikolojisini bozduğum erkek ya da hayatına darbe vurduğum, beni asla unutamayacak olan kadın ya da beni asla unutamayacak olan erkek şeklinde tanımladığı bir durum söz konusu. Burada şey de var yani hani geri döndüğü takdirde kabul görmeyeceğine emin olan ve bunun için aslında hani mesela bu insan gittiyse ve uzun süredir aranızda hiçbir görüşme olmadıysa bunun sebebi sizi görmek istediği halde işte yine bir egosal problem yani hani gelecek, siz o kişiye işte hesap soracaksınız, ne hakla benim karşıma çıkıyorsun diyeceksiniz ya da belki yüzüne hiç bakmayacaksınız. Bunları kaldıramayacağı için şu zamana kadar hiçbir şekilde adım atmamış ama sürekli aklından adım atmak, size gelmek gibi istekler geçmiş durmuş gibi gözüküyor. Burada yaptığı hataları telafi edemeyeceğini, sizin yüzünüze nasıl bakacağını bilmediği için gelememe durumu söz konusu. Yani hani ben ona çok kötü davrandım, kötü sözler sarf ettim, manipüle etmeye çalıştım, psikolojisini bozdum, aldattım, ihanet ettim, kandırdım, bir de üstüne dalga geçtim, alay ettim. Hani o kadar çok pis hareketlerde bulunmuş ki yani bir yandan yaptığı şeylerden utanıyor. Çünkü daha öncesinde dediğim gibi başka bir insana belki bu kadar aşırı kötü davranmamış olabilir. Bu biraz çocuksu bir hırs gibi aslında. Hani benim onu yenmem gerekiyor deyip işte Allah ne verdiyse yapmış olabilir. Bunun için de hani hem yüzü tutmuyor. Hani ben bu kadar aslında pis, bu kadar alçak bir insan değilim diyor. Hem de bir yandan da hani tükürdüğümü yalamak istemiyorum yani. Hani o kadar hareketten sonra ben şimdi gidip ne diyeceğim? Bu sefer de beni çok Alçak görecek, ezik görecek, işte ne bileyim onun peşine gittiğim için beni değersizleştirecek gibi bir korkuya sahip. Bunun için de gelmeleri sürekli ertelemiş olabilir ve ertelediği için de belki araya yıllar girdi. Bu saatten sonra da artık nasıl geleyim kafasında olduğu için biraz kuyruğu dik tutmaya çalışıyor diyebileceğim bir senaryodan bahsedebilirim. Yani bir kısmınız için bu insanda biraz şey var. Yani arkadaş çevresi böyle biraz aldatma eğilimi olan ya da işte nerede sabah orada akşam sürekli farklı kadın ya da erkeklerle takılan insanlardan oluşuyorsa ve bu insanın da böyle bir geçmişi varsa arkadaşlar, aldatmak bu insanın hoşuna giden bir eylem bile olabilir. Hani karşıdaki kadını üzmüş olmak kendisini gururlandıran bir eylem bile olabilir. Bunun için hani burada bu herkes için geçerli değil ama karşıdaki insan ilk aşamalarda hani sizi aldattıysa ya da başka birilerini tercih ettiyse ilk zamanlarda bundan gurur duymuş olabilir. Bunu da söylemek istiyorum ama sonrasında aslında içten içe yanlış yaptığını farkında olan, bunun için yüzü olmayan ve aynı şekilde kuyruğu da dik tutmaya devam eden bir insanın varlığından bahsediliyor. İlk desteği için arkadaşlar söyleyeceğim bu şekilde. Uyumlandığınız takdirde lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve aşağı uyumlandığınıza dair yorum bırakmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Değnek Kralı kartını seçmiş olan, ikinci desteme gelmiş olan arkadaşlarıma şöyle bir selam gönderiyorum. <laughs> Sizin için niyetimi alıyorum. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için niyet ediyorum. Acaba aklındaki kişi için sen ne ifade ediyorsun? Onun hayatında nasıl bir yerin var? Seni hatırlama şekli nedir? Bunu incelemeye çalışacağız. Uyumlandığınız takdirde arkadaşlar lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağı uyumlandığınıza dair yorum bırakmayı unutmayalım. Uyumlanamazsanız da diğer desteği dinleyebilirsiniz. Bazen enerjiler birbirinden farklı çıkabiliyor. Hatta çoğu zaman farklı çıkıyor. Evet, aklındaki kişi için sen ne ifade ediyorsun? Onun için anlamın ne? Şuradan da alalım. Bu arada farklı destelerim olduğu halde özellikle bunları kullanıyorum. <laughs> Belki dikkatinizi çekiyordur. Bunun sebebi bu destelerin gerçekten enerjilerini çok seviyorum. Çok anlamlı geliyor bana. Anlattığı şeyler çok daha derin geliyor. Diğer birçok destede şey var yani. Böyle anlatım çok yüzeysel kalıyor gibi geliyor. Bu iki deste onun için benim adıma anlamlı ve çok daha fazla şey anlatabildiğim desteler. O sebeple bunları tercih ediyorum. Haberiniz olsun da söyleyelim. Evet, aklındaki kişi için ne ifade ediyorsun? Yani bu senaryolarda birbirine benzer ama burada bir tık daha farklı bir şeyler var arkadaşlar.
Uyumlanamazsanız tabii ki yine diğer desteği dinleyebilirsiniz ama benzer enerjiler var yani, onu söyleyeyim. Evet, yeniden hoş geldiniz diyelim o zaman. Şimdi buradaki burç gruplarına baktığım zaman arkadaşlar ağırlıklı olarak akrep, yengeç, balık, kova, terazi, ikizler etkisinin bu destede yoğun olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bunlara uyumlanmak zorunda değilsiniz ama böyle bir enerjinin varlığından bahsediliyor. Şimdi yine destenin enerjisine bakıldığı zaman aslında şöyle bir senaryo var arkadaşlar. Burada yeni bir ilişkiden ziyade daha öncesinde aranızda zorluklar yaşanmış bir ilişki modelinden bahsediliyor. Zaten genel anlamda uyumlanma şekliniz, yani kolektifin enerjisi bu yönde geldiği için destelerin büyük bir kısmı da bu şekilde geliyor. Yine sizde de böyle bir enerjinin varlığından bahsedebilirim. Büyük oranda burada yoğun ve sıkıntılı durumlar yaşanmış, geçmişte kalmış bir durumdan bahsediliyor ve aynı şekilde büyük bir kısmınız için şu anda aranızda hiçbir şekilde yüz yüze gelme, görüşme, telefonlaşma, araşma, sorma tarzı durumlar söz konusu değil. Ya birbirinize böyle iletişim engeli koydunuz, sosyal medyadan, işte telefondan engeller koydunuz. Ya da bu insanla zaten aynı ortamda bulunmuyorsunuz, ortamlarınız farklı. Ortamlarınız farklı olduğu için de hani karşılaşmama, bir araya gelmemek, birbirinizden haberdar olmamak ve birbirinizin hayatında ne olduğunu bilmemek gibi enerjileriniz çok yoğun miktarda görünüyor. Şimdi bu destede aslında ilişki modellerini ikiye ayıracağım arkadaşlar. Bir tanesi daha öncesinde platoniklik durumu olmuş olan, karşı tarafın bundan haberdar olduğu ama aranızda herhangi bir ilişkinin gerçekleşmediği bir senaryo. Bir diğeri de ex-partner senaryosu. İki gruba da hitap ettiği için her iki grupta bunu kendine alabilir. Şimdi şöyle bir platoniklerden başlamak gerekirse aslında bu insanın şu an sizi hayatında konumlandırdığı noktaya baktığım zaman aranıza böyle üçlü durumların girdiği, bir araya gelinemeyen durumlar söz konusu. Ya bu insanın hayatına hali hazırda şu anda bir insan söz konusu olabilir. Siz bundan haberdar olabilirsiniz. Ya da bu insan sizin hayatınızda birinin olduğunu varsayıyor olabilir. Bir diğer ihtimalle zaten hayatınıza birini aldınız, bu insan da gördü şeklinde bir senaryodan bahsediliyor. Her ne olursa olsun karşılıklı olarak aslında üçüncü bir kişinin araya dahil olması ve diğer tarafın bundan haberdar olduğu bir durumdan bahsediliyor. Bu insan aslında size karşı yani sizi tanımlama şekli ya da benim hayatıma nasıl bir yeri var denildiği zaman var olan duyguların açığa çıkamadığı, duyguların başka şeyler kaynaklı bir engele takıldığı ve açığa çıkmadığı, konuşulmadığı bir durumdan bahsediyor. Yani bu insan diyor ki benim hayatımda şu anda biri olabilir ya da senin hayatına biri girmiş olabilir. Sen belki bu üçüncü kişi durumundan kaynaklı çok fazla üzülmüş olabilirsin ama diyor hani arka planda aslında benim sana karşı açamadığım duygularım her zaman vardı. Bu duygularım kaynaklı da şu an gelinen noktaya bakıldığında hani üçüncü kişiler kaynaklı aslında çok yoğun bir vicdan azabı çekiyorum. Senin çok fazla üzüldüğünü düşünüyorum. Senin üzüldüğünü düşünmek beni çok daha fazla bunalıma sokuyor. Yani eğer bu insan sizi bir yerlerde görüyorsa ve hali hazırda dediğim gibi hayatında biri varsa yani bu durum kendisine çok fazla utanç veriyor olabilir. Sizin her hareketinizi böyle üzüldüğünüze, bozulduğunuza, kırıldığınıza, gurur yaptığınıza yoruyor olabilir. Siz bu insana engel koymuş olabilirsiniz. Hani eskisi gibi konuşmuyor olabilirsiniz, selam vermiyor olabilirsiniz. Bu sebeple Yani bu durum kaynaklı hani eski arkadaşlığını, dostluğunu kaybettim, iletişimi kaybettim, hani bir selamlaşmayı bile kaybettim. Bu durum kaynaklı kendime çok kızıyorum. Geceler boyu düşünüyorum. İşte sürekli seninle ilgili bir şeyleri zihnimde tartmaya çalışıyorum. Bu insan büyük oranda çok fazla düşünmek kaynaklı geceleri uyuyamıyor olabilir ya da çok az uyuyor olabilir, uyku problemleri yaşıyor olabilir. Yani size hissettirdiği duygular kaynaklı yoğun bir miktarda vicdan azabı çekme durumunun varlığını söylüyor. Hani benim şu an hayatımda biri olabilir, sen bundan çok üzülüyor olabilirsin. Ama hani benim burada aslında hani hissettiğim duygu hayatıma birini aldığım için vicdan azabı çekmek yerine seni üzdüğüm için vicdan azabı çekiyorum dedi bir durumdan bahsediyor. Hani platonik değil de ex partner durumunuz varsa da arkadaşlar bu insan yeni ilişki içerisinde aslında size karşı sevgisi olan bir insan olarak geliyor. Ben seni seviyordum diyor. Hani sana karşı gerçekten merhamet duygum da vardı, sevgim de vardı, aşkım da vardı. Sana karşı hani duygusal anlamda bir yoğunluğum söz konusuydu diyor. Ama diyor işte aramızdaki bazı problemler, işte senin belki yaratmış olduğun bazı engeller, yani bu insana ilişki içerisinde bazı sınırlar koymuş olabilirsiniz. Aranızda iletişimsel bazı problemler yaşanmış olabilir ya da bu insanı kendinizden uzak tutmak, işte belki çok fazla trip atmak, görüşmemek, konuşmamak ya da işte bu insanın sorun olarak görebileceği bir problem yaratmak gibi etkileriniz söz konusu olmuş olabilir. Bu insan bunları biraz bahane ederek hani ya böyle ayrılığınızın son evresinde böyle aklı birilerine kaymış olabilir ya da sizin bu tavırlarınızı bahane ederek sizden uzaklaşmış başka birilerine yönelmiş olabilir gibi görünüyor. Her ne olursa olsun bu destede bütün ilişki tipleri için mutlaka bir aldatma ve üçlü ilişkiler söz konusu arkadaşlar. Yani hani kartların hepsi bana bunu söylüyor. Etrafı kalabalık olan, çok fazla, çok fazla sosyal çevrelere girip çıkan, etrafı kadın ya da erkek tarafından, karşı cins tarafından kalabalık olan bir insanın varlığından bahsediyor. Bu insan arkadaş çevresi kaynaklı da bu tarz ortamlara çok fazla giriyor. Hani kendisi gitmese bile işte birileri arıyor, diyor ki hadi gel oğlum şuraya gidiyoruz, hadi gel kızım işte şuraya gidiyoruz diyorlar. O girdikleri ortamlarda özellikle karşı cinsten birileriyle tanıştıkları, konuştukları, flörtleştikleri, hatta böyle tek gecelik bir şeyler yaşadıkları durumlar da söz konusu olabilir. Böyle alkollü işte ortamlara girilip çıkılma durumları, işte belki gece kulüplerine gitmek, çok fazla gece takılmak, işte gece çıkıp sabaha kadar bir yerlerde takılmak gibi enerjiler söz konusu olabilir. Bu sebeple de hani ister görüşsün ister görüşmesin bu insanın muhtemelen işte telefon rehberinde diyelim çok fazla kadın ya da erkeğin bulunma ihtimali yüksek. Hani burada dediğim gibi görüşsün ya da görüşmesin dönem dönem birilerinin böyle fırtlayıp işte biz seninle şurada tanışmıştık ya da işte şöyle bir bağlantımız vardı gibi hani böyle yeni insanların her an bu kişiye ulaşabilme durumunun olduğu ve bu insanın da bunlara hayır diyemeyeceği bir durumda olduğu süreçler söz konusu olabilir. Her ne olursa olsun burada bir aldatma eğilimi, çok daha fazla kadın ya da erkekle görüşme isteği ve zaten bunu arka planda yapıyor olma durumu, flörtöz, herkese açık ve böyle sosyal medya aracılığıyla ya da girdiği çıktığı ortamlar aracılığıyla böyle yaldır yaldır her an herkese koşabilecek tarzdan bir enerji söz konusu.
Bu özellikle ex partner için dinleyenler adına söylüyorum arkadaşlar bunu. Bu sebeple de hani kafası kolaylıkla karışabiliyor. Yani bir kadın ya da bir erkek buna ilgi gösterdiği zaman güzel ya da çirkin olması hiç fark etmez. İşte güzel ya da yakışıklı olması diyelim daha doğrusu hiç fark etmez. Hani bir ilgi görüyorsa o ilginin peşinden giden ve onu kullanmak isteyen bir insan gibi gözüküyor. Bunun için de kafası kolaylıkla karışabiliyor. Hem arkadaş çevresi tarafından hem bu kadın ya da erkekler tarafından kafası karışan, bunun için de hata yapma eğilimi olan biri gibi gözüküyor. Bu insan dediğim gibi bazılarınız için sizin bu bazı tavırlarınızı bahane ederek birilerine gitmiş olabilir. Bazılarınız için ilişkinin son evresinde zaten ayrılacağım. Hani ben zaten onunla bağlantıyı kopardım. Onun için hani görüşmeyi çok aldatma gibi görmüyorum tarzı adlandırması söz konusu olmuş olabilir. Sizin de zaten bu durumdan haberinizin olmayacağını ya da hani kopma noktasına geldiğiniz için artık bu saatten sonra çok önemsemeyeceğiniz ya da bu durumu aldatma gibi görmeyeceğinizi düşünmüş olabilir. Buna rağmen zaten bir gizli tutma durumu da varmış. Yani hani hem bu kadar kendimden eminim, ben bunları zaten yapıyorum, ne var, hani seni de aldatırım ne var şeklinde bir kafa yapısı olabilir. Hem de bir o kadar da bunu inkar eden bir yapıya da sahip olabilir gibi gözüküyor. Burada biraz size bağlanmaktan kaçan bir insanın varlığını da görüyorum. Hani hem o sahip olduğu sosyal çevreden kopmak istemiyor. Yani aslında bu sadakatli olmak istemiyor açıkçası. Hem de bir yandan da bu insan sizi sevmiş, yani bir sevme durumu da söz konusu. Sevdiği için de burada şeye var, yani hani daha önce karşılaşmadığı bir duygu durumuyla karşılaştığı için kendisini buraya tutsak olur mu, size bağımlı olur mu, işte hayatına engel olur mu bu sevme durumu ya da hani diğer seçeneklerden vaz mı geçmek zorunda kalacak gibi korkular kaynaklı. Bu sevgi onu korkutmuş, korkuttuğu için de sizden kaçmış gibi gözüküyor. Yani burada biraz aşk duygusundan, sevgi duygusundan kaçan, size bağlanmaktan kaçan, size olan duygularından kaçan bir insan var. Bunu da aldatarak, yani bu çözümü de bu şekilde bulmuş. Yani aldatmayı bir çözüm olarak görmüş. Böyle bir durumla karşı karşıyasınız. Ama bu insan hem belki bu açığa çıkmadıysa bunun ağırlığını üstünde yaşıyor olabilir. Açığa çıktıysa yani sizin aslında hani bu insana böyle bir ima yapmış olma durumunuz söz konusu olabilir ya da siz zaten her şeyin farkında olabilirsiniz. Hani bu farkındalık durumu ya da bu ima durumu da kişiyi çok fazla şey yapıyor yani hani karşı taraf, yani sizin gözünüzde biraz küçük düştüğünü ya da ona eskisi kadar farklı bir gözle bakmadığınızı düşündüğü için bundan biraz utanç da duyuyor. Ama yoğun miktarda bu destede sizi nasıl konumlandırıyor diye sorarsanız aldattığım, ihanet ettiğim, kandırdığım, sevdiğim halde sevgimden kaçtığım ve bir o kadar da pişmanlık duyduğum bir insan olarak tanımladığından bahsediyor. Yani bu insan siz hayatından çıktıktan sonra yani bu duygularla, bu saklama durumuyla ya da yapmış olduğu bu ihanetle çok fazla baş başa kalmış olabilir, yüzleşmek durumunda kalmış olabilir. Yani aslında Hesaplayamadığı kadar, hesaplayamadığı bir ölçüde bu durumdan kendisi de zarar görmüş. Hani bu aldatmayı çok önemli görmemiş belki yaparken ama daha sonrasında size yapmış olduğu bu hakaret kaynaklı kendisini çok fazla kötü hissetmiş, vicdan azabı çekmiş. Özellikle sizi rüyalarında çok görüyor olabilir ya da yalnız kaldığında gece yatarken çok fazla bu insanın aklına geliyorsunuz. Bu aldatma senaryosu, sahnesi aklına çok fazla geliyor. Size yapmış olduğu şeyler, söylemiş olduğu sözler aklına çok fazla geliyor. Bunun içinde şey yani hani ben böyle bir şey yaptıysam işte Allah da bunun cezasını bana kesecek ya da işte ilahi adalet, işte karma, şu bu diye biraz hani hem bunların korkusunu yaşıyor hem de zaten bunları yaşayacağına emin. Ben böyle bir insana kötü davrandıysam, sevdiğim halde kötü davrandıysam bunun da bedelini ödeyeceğim şeklinde bir ruhsal sıkıntısı, ruhsal rahatsızlığı söz konusu. Bu süreçte özellikle sizin elinizi kolunuzu bağladıysa, iletişim engeli koyduysa, işte siz bu insanı arıyorsanız cevap vermiyorsa, mesaj atıyorsanız cevap vermiyorsa, hani bunların da bir şeyi var. Yani burada size özellikle son süreçlerde ya da genel anlamda hani son yaşanmışlıklarla bağlantılı olarak şey yapmış, yani sizi böyle biraz engellemiş, böyle çok dışarıda, dış kapıda bırakmış, hani ne denir ona? Yani sanki siz hiç hayatın içinde değilmişsiniz, hiçbir şey değilmişsiniz gibi davranmış olabilir. Ve size kendinizi böyle mağdur, böyle hareketsiz bırakan hareketlerde bulunmuş olabilir. Bu nasıl bir cümleyse artık. Yani burada dediğim gibi bir elinizi kolunuzu bağlama durumu var. Hani ne yaparsanız yapın böyle bir duvara çarpıyor geliyor. Siz de böyle kendi kendinizi yiyorsunuz, kendi kendinize şüpheleniyorsunuz, belki kafanızda kuruyorsunuz. Yani özellikle bu destede siz de yani bu ayrılık evresinde çok fazla sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Sizin yaşamış olduğunuz o son sıkıntı evresini şu anda bu insan yaşıyor. Yani yaşattığının karşılığı olarak aslında ben ona zamanında böyle davrandım. İşte belki o gecelerce uyuyamadı, beni aradı, ulaşamadı. İşte ona iletişim engeli koydum, yüz yüze bile gelmeyi engelledim belki gibi durumlarla karşı karşıya bıraktıysa siz o süreçte çok sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. Bu insan da sizin çekmiş olduğunuz sıkıntıyı şu anda kendisi çekiyor gibi gözüküyor. Yani burada sanki o negatif duyguyu bu insanın omuzlarına bırakıp gitmişsiniz gibi bir hissiyat var burada. Bu insan da bunun sıkıntısını yaşadığı durumlar içerisinden geçiyor diyebilirim. Yani burada bu insan arkadaşlar hani o girdiği çıktığı kalabalık ortamlarda kendini kaybediyor, kendini bir şey zannediyor olabilir. Çünkü muhtemelen çok fazla pohpohlanıyor. Benim gördüğüm kadarıyla karşı cins tarafından pohpohlanan bir insan gibi gözüküyor ve arkadaş çevresi tarafından da çok fazla gazlanan bir insan gibi gözüküyor. Onların gazına ve pohpohuna gelip böyle artist artist davranışlarda bulunan ama o ortamlardan çıktığında da böyle kendini çok şey hisseden, sudan çıkmış balığa dönmüş gibi hisseden, yalnız kaldığında zihninden böyle sürekli düşünceler akıp akıp giden, böyle bu düşünceleri kontrol edemeyen bir insan. Muhtemelen bu yüzden de zaten yalnız kalmayı tercih etmiyor. Hani dönem dönem bu insanın yalnız kaldığını ve bunalıma girdiğini görüyorum. Ama özellikle yalnız kalmamak için kendini bu ortamlara attığı, böyle geçici arkadaşlıklar, geçici ilişkiler peşinde koştuğu durumlar söz konusu. Ve şunun da farkında, bu ilişkilerin ya da bu arkadaşlıkların kendisine haz vermediğinin, mutlu olmadığını farkında ama bu durumdan kaçmaya çalışıyor.
Yani bu süreçte de sizinle bir bağlantıya geçtiyse, sizi o dönemlerde tanıdıysa da bir anda size karşı çok fazla yükselip çok iyi duygular hissedip daha sonrasında bu tarz ortamlara tekrar gir çık yapınca da böyle bir ihanet kaçınılmaz olmuş olabilir ya da size yaşattığı genel durumlar aslında böyle biraz hem duygulardan kaçmak hem işte o ortamdan kopamamak hem de yoğun bir pişmanlık olarak bu insanın hayatına dönmüş. Yani siz bu insan için ne ifade ediyorsunuz dediğimde sevdiğim ama bundan kaçtığım, gerçekten kıymet verdiğim, yani diğerleri gibi olmayan bir insan şeklinde tanımladığından bahsediyor. Aynı zamanda aldattığım, ihanet ettiğim, üzdüğüm, elini kolunu bağladığım, engellediğim, iletişim engeli koyduğum bir insan diyor ve aynı zamanda yaptıklarımdan dolayı yoğun pişmanlık çektiğim tek insan şeklinde adlandırdığı bir durum var. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekilde. Beğendiğiniz takdirde kanala abone olmayı, beğenmeyi ve aşağı uyumlandığınıza dair yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Uyumlanamazsanız diğer desteğe bakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.